Patateslerinizi tarladan yeni çıkardınız. Toprağın üzerinde altın sarısı, pürüzsüz yumrular duruyor ve içinizi bir gurur kaplıyor. Peki tam da bu anlarda ölümcül bir hata yapabileceğinizi biliyor musunuz? Bu hata o mükemmel hasadınızı gerçek bir zehre dönüştürebilir. Bugün birçok bahçıvanın sır gibi sakladığı patates depolamanın en önemli sırrını açıklayacağız. Ve inanın bize, öğrenecekleriniz bu sıradan sebzeye bakış açınızı tamamen değiştirecek. Patates bize hep çok tanıdık ve zararsız bir yiyecek gibi gelir. Ancak unutmayalım ki patates de zehirli akrabaları olan güzel avrat otu ve tatula gibi patlıcangiller familyasına aittir. Doğasında doğuştan gelen güçlü savunma mekanizmaları bulunur. Ve bizim görevimiz bu uyuyan canavarı uyandırmamak. Şimdi gelin kendi ellerimizle patatesin nasıl toksin üretmesine neden olduğumuzu birlikte inceleyelim. Şimdi şu manzarayı bir gözünüzde canlandırın. Koca bir yaz boyunca döktüğünüz emek, çektiğiniz telaş ve gösterdiğiniz özen artık geride kaldı. Ve işte karşınızda o kıymetli patates hasadınız olduğu gibi toprağın üzerinde duruyor. Yumrular pürüzsüz, sağlam ve üzerleri toprakla örtülü ve ilk tamamen içgüdüsel gelen şey tabii ki biraz güzelleştirmek oluyor. Bir kova su ya da bahçe hortumu kapıp her bir patatesi toprağından arındırmak, pırıl pırıl olana kadar yıkamak, ardından da onları güneş gören bir yere düzgün sıralar halinde sermek. Tıpkı denildiği gibi havasını alsınlar ve kurusunlar diye. Sizce de en mantıklı ve doğru hareket bu değil mi? Ama tam da bu aşamada size durun demek zorundayım. Çünkü bu kadar doğal görünen bu eylem aslında yapılan ilk ve en büyük yanlış. Siz patatese yardımcı olduğunuzu, onu temizleyip kabuğunu kuruttuğunuzu sanıyorsunuz. Oysa gerçekte onda dünya kadar eski bir kendini savunma mekanizmasını harekete geçiriyorsunuz. Tüm hayatını yer altında, karanlıkta geçirmiş olan patates, parlak ışığı bir alarm sinyali, doğrudan bir tehdit olarak algılıyor. Keşfedildiğini düşünüyor ve artık tek amacı yenmez hale gelmek oluyor. Peki ne yapmalı? Patatesi kirli mi bırakmalı? Evet, aynen öyle. Ama mesele sadece bırakmak değil, bu işi akıllıca halletmek. Tüm kış boyunca patatesleri sorunsuz saklamanın ilk ve en önemli adımı kurutma dediğimiz bir işlemdir. Ama güneşe maruz bırakmadan mutlaka gölgede yapılmalı. Hasat ettiğiniz patatesler için bir sundurma altı, iyi havalandırılan bir ambar, veranda gibi bir yer bulun. Hatta büyük, dallı budaklı bir ağacın altına branda serip oraya da koyabilirsiniz. En önemli kural doğrudan güneş ışığı almamasıdır. Patatesleri birbirlerine çok sıkı temas etmeyecek şekilde tek bir kat halinde yayın.
Ve öylece birkaç saat, hatta daha iyisi bütün bir gün bekletin. Bu süre zarfında kabuğun üzerindeki toprak kuruyacak ve ufalanır hale gelecektir. Toprak kendiliğinden dökülmeye başlayacak. Kalanları ise yumuşak bir fırça veya eldivenli ellerle kolayca silkeleyebilirsiniz. Bu aşama temizlik için değil, bu kabuğun sertleşmesi içindir. Kabuk daha dayanıklı hale gelir ve hasat esnasında oluşan ufak çizikler kendiliğinden iyileşir. Böylece patatesleriniz için uzun süreli saklama boyunca onları hastalıklara karşı koruyacak doğal bir kalkan oluşturmuş olursunuz. Şimdi yeni hasat ettiğiniz patateslerinizi bekleyen baş düşmandan bahsedelim. Bu düşman oldukça sinsi çünkü bize dost gibi, hatta faydalı gibi gelir. Sözünü ettiğimiz şey doğrudan güneş ışığı. Pek çok bahçe sahibi patateslerin güneşte biraz yeşertilmesi gerektiğine dair yanlış bir inanışa sahip. Güya bu patateslerin daha uzun süre dayanmasını sağlar ve çürümeyi önlermiş. Belki de bu tür tavsiyeleri komşularınızdan duymuş ya da internet forumlarında okumuşsunuzdur. Ama bu en tehlikeli yanılgılardan biri. Doğrudan güneş ışığı altında sadece birkaç saat bile kalmak, patates yumrularında geri dönüşü olmayan kimyasal bir reaksiyonu tetiklemeye yeterlidir. Patates, doğası gereği bir yer altı bitkisidir. Tüm biyokimyası karanlıkta yaşamaya ayarlanmıştır. Aniden ışığa maruz kaldığında hücreleri güçlü bir stres sinyali alır. Bu sinyal adeta haykırır. Tehlike, yüzeydeyiz, savunmaya geçme vakti ve patates aktif olarak kendini savunmaya başlar. Onu yemek isteyecek herkesi uzaklaştırmak için tasarlanmış maddeler üretir. Siz sadece hasadınızı kurutmak istemişken, bunun yerine patateslerinizi küçük bir kimyasal fabrikasına dönüştürmüş oldunuz. Peki patatesin içinde ışık etkisiyle neler oluyor? Gözle fark ettiğimiz ilk şey renk değişimi. Kabuğu, hatta bazen kabuğun altındaki iç kısmı yeşilimsi bir renk almaya başlar. Bunun nedeni patates hücrelerinde ultraviyole ışınlarının etkisiyle hızla klorofil üretilmeye başlamasıdır. Evet, o bildiğimiz ağaç yapraklarına yeşil rengini veren ve fotosentez sürecinde rol oynayan pigmentten bahsediyorum. Patates, ışığı algıladığında adeta bir depo organı olmaktan çıkıp tam teşekküllü bir bitkiye dönüşmeye çalışır. Sanki görevi artık toprak altında yatmak değil, güneşe doğru uzanıp enerji üretmektir. İşte bu yüzden yeşeren kısımlar aslında patatesin doğrudan kendi yüzeyinde yaprak çıkarmaya çalışmasıdır. İyi de bunda ne gibi bir tehlike olabilir ki? Marul, maydanoz, dereotu gibi yeşil yapraklı sebzeleri tüketiyoruz ve hepsi de klorofil dolu. Ama asıl tuzak işte burada gizli. Klorofilin kendisi insan sağlığı için kesinlikle zararsızdır.
Ancak patates söz konusu olduğunda bu yeşillenme sadece bir yangının habercisi olan duman gibidir. Biraz yeşermiş bir patates gördüğünüzde ne var ki bunda, rengi hafif dönmüş işte. Yeşil yerini kesince bir şeycik kalmaz diye düşünebilirsiniz. İşte tam da bu düşünce sizi en tehlikeli tuzağa sürüklüyor. Çünkü o yeşil renk aslında buzdağının sadece görünen ucu. Bu, patatesin bize gönderdiği görsel bir işaret, bir alarm sinyali. Doğa bu mekanizmayı özellikle dikkatli olun, tehlikeli hale geldim diye bizi uyarmak için tasarlamış. Mesele şu ki klorofil üretimi süreci çok daha uğursuz başka bir işlemle el ele ilerler. Bu durum bir madalyonun iki yüzü gibidir. Patates klorofil üretme komutunu aldığında eş zamanlı olarak başka bir madde üretme emrini de alır. Bu madde patatesin asıl silahıdır ve bu silah zehir. Bu yüzden bir patatesin yeşerdiğini gördüğünüzde şunu iyi anlamanız gerekir. Bu sadece görünüşte bir kusur değil. Bu yumrunun içinde zehir birikme sürecinin çoktan başladığının açık bir işaretidir. O yeşil renk patatesin bize bana dokunma diye salladığı bir uyarı bayrağıdır. Şimdi gelin bu görünmez düşmanımızın adını koyalım. Işığa maruz kalan patateste klorofille birlikte aktif olarak sentezlenmeye başlayan maddeye solanin denir. Kimyasal yapısı itibarıyla kendisi güçlü bir doğal toksin olan bir glikoalkaloiddir. Patlıcangiller familyasına ait olduğu için az miktarda da olsa özellikle kabuğunda ve filizlerinde olmak üzere patateste her zaman bulunur. Ancak yumru toprak altında, karanlıkta durduğu sürece solanin konsantrasyonu yok denecek kadar azdır ve insan sağlığı için kesinlikle güvenlidir. Fakat güneş ışığına maruz kaldığında bu üretimi onlarca, hatta bazen yüzlerce kat artar. Peki patatesin buna neden ihtiyacı var? Cevabı oldukça basit. Bu onun dahiyane bir evrimsel hayatta kalma stratejisidir. Solanin, güçlü insektisit, böcek öldürücü ve fungisit, mantar öldürücü özelliklere sahiptir. Yani zararlı böcekleri uzaklaştırır ve yumruyu mantar hastalıklarından ve çürümekten korur. Esasen patates, filizlenip neslini devam ettirmeden önce kimsenin onu yiyememesi için kendi çevresinde zehirli bir kalkan oluşturur. Bu onun dahili güvenlik sistemidir ve biz onu güneşe maruz bırakarak aslında alarm düğmesine basmış oluyoruz. Tehlikenin ciddiyetini hafife almayalım. Solanin sadece tadı kötü olan sıradan bir madde değil. Bu özellikle insan sinir ve sindirim sistemlerini etkileyen gerçek bir zehir.
Vücuda önemli miktarlarda girdiğinde oldukça rahatsız edici zehirlenme belirtilerine yol açabilir. Genellikle ağızda acı bir tat ve boğazda gıcıklanma ile başlar. Ardından mide bulantısı, kusma ve karın ağrısı görülebilir. Ancak hepsi bu kadarla kalmıyor. Solanin kandaki alyuvarları parçalayabilir ve merkezi sinir sistemini baskılayıcı etki gösterebilir. Bu nedenle belirtilere baş ağrısı, baş dönmesi, yönelim bozukluğu eklenebilir. Ağır vakalarda ise kasılmalar ve hatta koma görülebilir. Elbette ölümcül bir doz almak için çiğ ve yoğun bir şekilde yeşermiş birkaç kilogram patates yemek gerekir ki bu pek olası değil. Ancak küçük bir doz bile, özellikle çocuklarda, yaşlılarda veya bağışıklık sistemi zayıf olan kişilerde ciddi rahatsızlıklara yol açabilir. Dolayısıyla bu konuda risk almak kesinlikle doğru değil. Şimdi bahçıvanlar arasında dilden dile dolaşan en yaygın ve tehlikeli efsaneye geçelim. Bu efsane şöyle der: Patates yeşillendiğinde sadece yeşil kabuğunu ve etli kısmını kalın bir tabaka halinde kesip atmak yeterlidir. Kalan kısmı güvenle yenebilir. Eminim çoğunuz bunu yapmışsınızdır ve belki de herhangi bir sorun yaşamamışsınızdır. Ancak bu Rus ruleti oynamak gibidir. Gerçek şu ki solanin sinsi bir zehirdir. Sadece yeşil pigmentin olduğu hücrelerde düzenli bir şekilde yoğunlaşmış olarak kalmaz. Yayılma ve yumrunun derinliklerine nüfuz etme özelliğine sahiptir. Gözle görünen yeşil kısmı kesip atarsınız. Ancak toksinin görünüşte tamamen normal, beyaz etli kısma ne kadar derine yayıldığını gözle belirleyemezsiniz. Solanin özellikle kabuğun altında değil, aynı zamanda gelecekte filizlerin çıkacağı gözlerin çevresinde de yoğun bir şekilde birikir. Gözler henüz filizlenmemiş olsa bile zehir konsantrasyonu orada zaten yüksek olabilir. Bu nedenle yeşil kısımları keserek sadece görünür bir semptomu ortadan kaldırırsınız. Ancak tehlikenin asıl nedenini her zaman gidermezsiniz. Peki diyelim ki hata yaptınız ve o çok değerli mahsulünüzün bir kısmı yeşile döndü. Bu durumda ne yapmalıyız? Bu konuda size son derece dürüst olmalıyım. Hatta vereceğim yanıt hoşunuza gitmese bile. Eğer patatesin sadece küçük bir kısmı yan tarafında minik bir leke şeklinde yeşermişse ve onu hemen tüketmeyi düşünüyorsanız, yeşermiş o kısmı bolca, yani en az bir santimetre derinliğinde ve genişliğinde kesip çıkarabilirsiniz. Ancak patatesin önemli bir kısmı, örneğin yarısı veya üçte biri bile yeşermişse, doğru ve tek güvenli çözüm o patatesi atmaktır. Hiç düşünmeden. Evet, emeğinize yazık olabilir ama inanın bana sizin ve ailenizin sağlığı çok daha kıymetli. Solanini kaynatarak ya da kızartarak yok etmeye çalışmayın.
Çünkü solanin ısıya dayanıklıdır ve pişirme veya kızartma sırasında neredeyse hiç yok olmaz. Bu tür patatesleri hayvanlara yem olarak vermeye kalkışmayın. Hayvanlar da zehirlenebilir. Bu tür patatesler için tek güvenli kullanım alanı onları gelecek yıl için tohumluk olarak kullanmaktır. Çünkü bu durumda zehirliliği bir avantaja dönüşür. Toprakta zararlılardan daha iyi korunmuş olur ama yemek için asla. Tamam, hataları anladık. Peki doğrusunu nasıl yapacağız? Gelin patateslerimizin kış uykusu için ideal koşulları yaratmaya geçelim. Ve tüm bunlardan çıkan temel kuralımız tam, mutlak bir karanlık. Özellikle vurgulamak istediğim kelime mutlak. Koridordan ara sıra ışık sızan loş bir kiler olmamalıdır. Üzerine bir bez örtülse bile güneş ışınlarının girebildiği bir balkon kutusu da olmamalıdır. Patates için ideal saklama yeri, büyüdüğü toprağın derinliklerindeki gibi zifiri bir karanlığın hüküm sürdüğü bir yerdir. Herhangi bir ışık kaynağı kısa süreli ve loş bile olsa solanin üretimi için bir tetikleyici olabilir. Elbette süreç parlak yaz güneşi altındaki kadar hızlı işlemeyecektir ama yine de devam edecektir. Ve birkaç ay loş bir ortamda bekletildiğinde bile zehir konsantrasyonu tehlikeli seviyelere ulaşabilir. Bu nedenle depolamayı organize ederken ilk göreviniz yüzde yüz ışık izolasyonu sağlamaktır. Mahzen, kiler, ışık geçirmeyen kutular, tüm bunlar tek bir ana amaca hizmet eder. Patatesi kandırmak, hala kendi doğal ortamında, toprağın altında güvende olduğuna inandırmak. Karanlıkla el ele giden ikinci en önemli faktör sıcaklıktır. Patates de her canlı organizma gibi nefes alır. Sıcaklık arttıkça patatesin içindeki tüm yaşamsal süreçler daha yoğun hale gelir. Bu durumda patates daha hızlı besin maddelerini tüketir, solmaya başlar, nemini kaybeder ve filizlenmeye hazırlanır. Bu süreçleri yavaşlatmak ve patatesi adeta derin bir kış uykusuna yatırmak için serinliğe ihtiyacımız var. Uzun süreli depolama için ideal sıcaklık aralığı artı iki ile artı dört santigrat derece arası olarak kabul edilir. İşte tam da bu sıcaklıkta patates kendini en rahat hisseder. Eğer sıcaklık sıfıra yakın, daha düşük seviyelere inerse yumrulardaki nişasta şekere dönüşmeye başlar. Bu durumda patates tatlımsı bir tat alır, kızartıldığında ise çabucak kararır ve yanar. Eğer sıcaklık beş altı derecenin üzerine çıkarsa bu durum yumrular için bir uyanış sinyali olur. Aktif olarak filizlenmeye başlarlar, tüm güçlerini ve besin maddelerini filizlere harcayarak. Hatırlarsınız ki filizlenmiş patateste solanin konsantrasyonu da önemli ölçüde yükselir. Bu nedenle istikrarlı ve serin bir sıcaklık, başarılı patates depolamasının dayandığı ikinci temel unsurdur. Sıkça göz ardı edilen üçüncü önemli faktör ise havalandırmadır. Patates canlı bir organizmadır ve nefes alır.
Nefes alıp verirken patatesler nem ve karbondioksit salgılar. Eğer patatesleri örneğin ağzı sıkıca kapatılmış bir poşet gibi havasız ve kapalı bir alanda saklarsanız içeride çok kısa sürede sağlıksız bir ortam oluşur. Yüksek nem ve karbondioksit yoğunluğu, küf, mantar ve çeşitli çürüme türlerinin gelişimi için mükemmel bir zemin hazırlar. Poşette birkaç hafta unutulmuş patateslerin nasıl ıslandığını, kayganlaştığını ve kötü kokmaya başladığını mutlaka görmüşsünüzdür. İşte bu durum havalandırma eksikliğinin doğrudan bir sonucudur. Bu durumun önüne geçmek için patateslerin nefes alması gerekir. Hava patatesler arasında serbestçe dolaşarak fazla nemi uzaklaştırmalıdır. İşte bu yüzden depolama için havasız, kapalı kaplar yerine delikli özel kaplar en uygunudur. Bunlar aralıklı ahşap kasalar, hasır sepetler, özel file torbalar veya delikli, perfore, plastik kaplar olabilir. Önemli olan hasat ettiğiniz ürününüze sürekli taze hava akışı sağlamaktır. Bir kez daha altını çizelim. Patateslerinizi asla bu şekilde saklamayın. Asla hiçbir koşulda hasadınızı hava almayan plastik poşetlerde saklamayın. Bu patatesleri en hızlı şekilde mahvetmenin yoludur. İçlerinde patatesler adeta boğulur, terlemeye başlar ve kısa sürede diri yumrular yerine sümüksü, çürümüş bir yığın haline gelir. Peki en iyi yöntem ne? Elbette zamanla kendini kanıtlamış, nefes alan malzemeler kullanmalısınız. Küçük aralıklı tahtalardan yapılmış ahşap kasalar idealdir. Ahşap, nemi harika bir şekilde düzenler ve hava akışını sağlar. Asma veya rattandan örülmüş sepetlerde mükemmel sonuç verir. Eğer büyük bir hasadınız varsa özel fileli çuvallar kullanabilirsiniz. Bunlar maksimum havalandırma sağlar. Ancak ışık geçirgen olduklarını unutmayın. Bu nedenle bu çuvalları kesinlikle tamamen karanlık bir yerde saklamalısınız. Plastik kasalar kullanmayı tercih ediyorsanız yalnızca tüm kenarlarında ve tabanında bolca havalandırma deliği olanları seçin. Unutmayın, basit bir kural var. Patates depolama kabı kesinlikle delikli olmalı, asla kapalı ve havasız olmamalıdır. Patatesi saklamak için yaygın ama aslında tamamen hatalı bir başka yolda ev buzdolabıdır. Birçok kişi buzdolabının içi serin olduğu için buranın patates saklamak için harika bir yer olduğunu düşünür. Ama bu büyük bir hatadır. Standart bir buzdolabındaki sıcaklık genellikle sıfır ila beş derece arasında tutulur. Ancak sıklıkla iki hatta bir dereceye kadar düşer. Daha önce de belirttiğimiz gibi bu kadar düşük, sıfıra yakın sıcaklıklarda patateste nişastanın şekere dönüşüm süreci başlar. Bu, patatesin soğuğa karşı bir savunma tepkisidir.
Sonuç olarak patates hoş olmayan tatlımsı bir tat alır ve bu da herhangi bir yemeğin lezzetini bozar. Ek olarak yüksek şeker içeriği nedeniyle böyle patatesler kızartılırken veya fırınlanırken içi tam olarak pişmeden çok çabuk kararır. Kahverengileşir ve acımtırak bir tat alır. Üstelik buzdolabında genellikle oldukça yüksek nem ve kötü hava dolaşımı bulunur. Bu da patateslere iyi gelmez. Dolayısıyla buzdolabı hazır yemekler için bir yerdir. Ancak çiğ patatesin uzun süreli saklanması için kesinlikle uygun değildir. Gelin sebzelerin depolama konusundaki iyi komşuluk kurallarını inceleyelim. Patates aslında oldukça hassas bir sebzedir ve depoda bazı komşularıyla pek anlaşamaz. En büyük düşmanı ise soğan. Birçoğumuz alışkanlık gereği bütün sebzeler bir arada olsun, el altında bulunsun, rahatlığıyla patates ve soğanı aynı kutuda ya da kilerde aynı rafta saklarız. Ancak bu kesinlikle yapılmaması gereken bir durum. Çünkü soğan depolama sürecinde belli başlı uçucu maddeler ve gazlar salgılar. Bu maddeler patates üzerinde adeta bir büyüme hızlandırıcı gibi etki eder. Patates, soğanın komşuluğunu hissettiği an sanki bir uyanış sinyali almış gibi davranır ve depodaki sıcaklık ne kadar düşük olursa olsun hızla filizlenmeye başlar. Bunun sonucunda patatesin depolama ömrü ciddi oranda azalır. Üstelik bu komşuluk sadece patatese değil, soğana da zarar verir. Soğan, patatesin yaydığı fazla nemi çekmeye başlar ve bu da onun daha hızlı çürümesine neden olur. Bu durum, normalde harika olan iki sebzenin yan yana durduğunda birbirleri için ne kadar kötü koşullar yaratabileceğinin nadir bir örneğidir. Bu yüzden basit bir kuralı aklınızdan çıkarmayın. Patates ve soğanı her zaman ayrı ayrı ve olabildiğince birbirinden uzakta depolayın. Peki patates hasadınızı kış boyunca ideal şekilde muhafaza etmek için en uygun yer neresi? Klasik, yüzyıllardır kanıtlanmış bir seçenek elbette iyi bir kiler ya da bodrum katı. İşte tam da burada o üç ideal koşulu sağlamak çok daha kolaydır. Tamamen karanlık, iki ila dört santigrat derece civarında sabit, serin bir sıcaklık ve iyi bir doğal havalandırma. Eğer böyle bir kileriniz varsa işin yarısı hallolmuş demektir. Önemli olan kileri doğru bir şekilde hazırlamaktır. Önceden kurutmak, dezenfekte etmek ve içinde kemirgen olmadığından emin olmak gerekir. Patatesi kilerde saklamanın en iyi yolu ahşap sandıklarda veya kasalarda zeminden biraz yüksekte tutmaktır. Bu şekilde alttan hava sirkülasyonu sağlanmış olur. Patatesi doğrudan beton veya toprak zemine sermeyin, aksi takdirde daha çabuk nemlenir.
Doğru donatılmış bir kiler, hasadınız için adeta beş yıldızlı bir otel gibidir. Patatesleriniz bahara kadar tazeliğini korur ve kendini harika hisseder. Peki, şehirde yaşıyor ve bir kileriniz bile yoksa ne yapmalı? Bütün kış patatesi marketten mi almak zorunda kalacaksınız? Sakın umutsuzluğa kapılmayın, bir çözümü var. Sıradan bir dairede bile patateslerinizi saklamak için uygun koşullar yaratabilirsiniz. En ideal seçenek, yalıtılmış ama ısıtılmayan bir balkon ya da cam balkon olacaktır. Buralarda genellikle ideal saklama sıcaklığı korunur. Bunun için geniş ışık geçirmeyen bir kutuya veya sandığa ihtiyacınız olacak. Örneğin ahşap veya kalın plastikten yapılmış bir tane. Bu kutunun içini ani sıcaklık değişimlerinden ve olası don olaylarından korumak amacıyla straforla yalıtabilirsiniz. Kutunun üzerine ışığın içeri girmesini tamamen engellemek için bir kapakla veya birkaç kat koyu kalın bir bezle sıkıca örtmelisiniz. Bu ev yapımı kilerde patatesleriniz oldukça uzun süre tazeliğini koruyabilir. Önemli olan patateslerinizi düzenli olarak kontrol etmek ve balkon sıcaklığının sıfır derecenin altına düşmediğinden emin olmaktır. Balkonunuz yoksa veya çok sıcaksa evin içinde en serin ve karanlık yeri bulmanız gerekecek. Bu genellikle kilerinizde veya antre dolabınızda kalorifer peteklerinden uzakta bir yerdir. Elbette oradaki sıcaklık idealden yüksek, muhtemelen on beş on sekiz derece civarında olacaktır. Bu yüzden patatesler orada çok uzun süre dayanmaz. En fazla bir iki ay. Ancak bu koşullarda bile ömrünü uzatmak mümkün. Hava alabilen jüt veya keten kumaş çuvallar ya da hasır sepetler kullanın. Bunları en karanlık köşeye yerleştirin. Işığı tamamen engellemek için kabın üzerini koyu renkli bir kumaşla da örtebilirsiniz. Başka bir ipucu, patatesleri bir kutuda üvez veya nane yapraklarıyla katmanlayabilirsiniz. Bu bitkilerin salgıladığı doğal bileşikler filizlenme ve çürüme süreçlerini bir miktar yavaşlatır. Elbette bu bir mahzenin yerini tutmaz ama küçük bir miktar patatesi geçici olarak saklamak için oldukça uygun bir çözümdür. Önemli olan üç kuralı akılda tutmak. Karanlık, serinlik ve hava akımı, hasadınızı hak ettiği kış uykusuna göndermeden önceki son ama bir o kadar da hayati adım titiz bir ayıklama işlemidir. Topraktan çıkan tüm patatesleri kasalara olduğu gibi yığmayın. Her bir patatesi dikkatlice incelemek için mutlaka zaman ayırın. Göreviniz, en ufak bir şüpheye dahi yer bırakan her şeyi gözünüzün yaşına bakmadan ayıklamaktır. Kürek yarası olan, kurtlu, patates mildiyösü veya uyuz gibi hastalık belirtisi olabilecek koyu lekeli patatesleri arayın. Özellikle de çürümeye yüz tutmuş olanlara dikkat edin.
Depolamanın altın kuralını aklınızdan çıkarmayın. Tek bir hastalıklı patates birkaç hafta içinde bir kasa dolusu sağlıklı patatesi enfekte edip tamamen bozabilir. Bu durum bir fıçı bala düşen bir kaşık katran gibidir. Bu nedenle depolamaya uygun olmayan tüm ürünleri ayrı bir yere ayırın. Bu patatesler kesinlikle saklanmaya gelmez. Hasarlı kısımlarını dikkatlice kesip temizledikten sonra öncelikle bunları tüketmelisiniz. Uzun süreli depolama için yalnızca seçme, tamamen sağlıklı, kuru ve bütün patatesler ayrılmalıdır. Bu sıkı eleme süreci başarınızın anahtarıdır. İşte can alıcı nokta. Solaninden hep bir zehir ve düşman olarak bahsettik. Ama aslında bu, doğanın yarattığı dahiyane bir hayatta kalma mekanizmasıdır. Patates ışığı hissettiğinde yeryüzüne çıktığını sanır. Amacı yenmek değil, neslini devam ettirmektir. Fotosentez yapmak için yeşerir ve aynı zamanda yumrularına göz diken herkesi uzaklaştırmak için zehir üretir. Aslında yeşermiş patates bize adeta haykırıyor. Beni yeme, ben büyüyeceğim. Tarihte kıtlık zamanlarında insanların bu kuralı göz ardı ederek bol miktarda yeşermiş patates tükettiği ve solanin kaynaklı toplu zehirlenme vakaları yaşandığı bilinmektedir. Bu sadece basit bir bahçe tavsiyesi değil. Biyokimya ve acı tarihi deneyimlere dayanan bir bilgidir. Öyleyse bir özet yapalım. Patates saklamanın en temel ve ölümcül hatası onu ışığa maruz bırakmaktır. Kısa süreli bir ışık teması bile zehirli solanin üretimini tetikler. Üç ana kuralı aklınızda tutun. Karanlık, serin ve kuru. Bu kurallara uyarak hasadınızı lezzetli, faydalı ve en önemlisi güvenli tutabilirsiniz. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım yeni ve faydalı şeyler öğrenmişsinizdir. Eğer öyleyse diğer önemli sırları kaçırmamak için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir soru. Hiç yeşermiş patatesle karşılaştınız mı? Ne yaptınız? Yeşil kısımlarını kesip kullandınız mı yoksa direkt çöpe mi attınız? Hikayenizi yorumlarda yazın. Tartışalım.